Kan basıncı çok yüksek. Ayrıca ona oksijen verdik.
Alo? Sen daha hastaneye gelmedin mi?
Geldim abi. Arkandayım. Bu arada durumları nasıl?
Bilmiyorum. Tedavi ediyorlar.
Rishi! Yardım edin. Kocam, kocam yaralandı. Lütfen yardım edin.
Kocanın durumu iyi, tedavisi bitti.
Yalvarırım kocamı kurtarın.
Yataktan kalkmamalısın.
Yoksa... Hayır, o yaralı.
Tedavisi devam ediyor.
Rishi nerede? Onu görmek istiyorum.
Şu anda gerçekten çok iyi, merak etme.
Durumu nasıl? Bir şey mi oldu?
Onunla görüşeceksin.
Söyleyin.
Hadi yat sen.
Hayır, hayır, onu görmem gerek.
Şu an kendinde değil.
Lütfen.
Lütfen yatar mısın? Ne oldu?
Be benim... Sinduruma ne oldu? Nasıl silindi söyler misin? Asla... Asla silinmemesi gerekiyordu. Hayır.
Bakın.
E, e, evliliğimi simgeliyordu. R R Rishi...
Hayır, dinlenmen gerek.
Hayır, hayır.
Lütfen dur.
Hayır, onu bulmam gerek.
Hayır, durun.
Ah! Ah!
Lütfen yatağa uzanın, lütfen.
Ah! O, onu, onu görmeliyim.
Dinleyin beni. Dinleyin beni.
Rishi, ah!
Hemşire, kimse var mı? Hemşire!
Beş numaralı oda nerede? Teşekkür ederim.
Doktor, doktor oğlum.
Doktor, Doktor.
Durumu nasıl lütfen
Durumu
Tamam, tamam, sakin olun.
söyleyin.
nasıl doktor?
Bakın, endişelenecek bir şey yok. Karısı sayesinde şu anda çok iyi. Onu buraya vaktinde getirmeseydi muhtemelen hayatta olmazdı.
Peki Rishi'yi görebilir miyim?
Bakın, şu anda bilinci yerinde değil. Kendine gelene kadar beklemeniz gerek. İsterseniz şöyle yapalım. Burası acil servis. Bu yüzden sürekli hasta giriş çıkışı oluyor. Bu yüzden sizden bekleme salonuna geçmenizi istiyorum. Kendine geldiğinde onu görebilirsiniz.
Kendine gelmesi çok uzun sürer mi doktor?
Yenge.
Gidelim.
Peki Rishi.
Ama doktoru duydun.
Herkese iyi günler.
Merhaba.
Efendim, bu telefon ya hanımefendiye ya da beyefendiye ait. Suya atladığında düştü sanırım. Bir şey olur diye yanıma almıştım.
E, bu telefonu nerede buldun?
Olay olduğunda ben de oradaydım. Beyefendi suya düşünce hemen arkasından hanımefendi de atladı. Hem de timsah olduğunu düşünmeden. Daha sonra sudan çıktı. Eline bir sopa alıp timsahla savaşmak için tekrar suya atladı. Ben bile timsahı görünce korktum. Hanımefendiye suya girmemesi için bağırdım ama ardına bile bakmadı. Anlayacağınız beni kesinlikle dinlemedi. Kocasının hayatını kurtarmaya kararlıydı ve efendim hanımefendi kocasını çıkarırken timsah bu sefer onu ayağından yakaladı. Ama hanımefendinin söylediği tek bir şey vardı. Kocamı kurtarın. Onu hemen hastaneye götürün. Neyse ki biri tam zamanında oraya geldi de ikisinin hayatını kurtardı. Ve sonunda Rabat onları hastaneye getirdi.
Sizi gayet iyi anladım. Çok teşekkür ederim.
Bu arada efendim sanırım yol boyunca çok kan kaybettiler. Beyefendi baygındı. Hanımefendi de zor ayakta duruyordu. Timsah onu da ısırmıştı. Daha sonra kamyoneti getirmek için kardeşimle köye döndük.
Onlar köye ulaştıklarında çoktan köyden çıkmıştım. Sonra hanımefendinin beyefendiyi el arabasında taşıdığını gördüm. Hanımefendi ağır yaralıydı. Ayağında kanaması vardı. Durumu çok kötüydü. Bütün vücudu mosmor olmuştu. Vücudunda hiç kan kalmamış gibiydi.
Ama Lakshmi'nin kocasını kurtarma iradesi ve kararlılığı oğlunuzun hayatını kurtardı. Yoksa o kadar kan kaybeden biri bırakın araba çekmeyi ayakta bile duramazdı. Aa, ben Doktor Rohan, Lakshmi'yi ben tedavi ediyorum.
Lakshmi nasıl?
İyi ama kendine gelmesi biraz zaman alacak.
Peki onu görebilir miyiz?
Şu an değil. Biraz bekleyeceksiniz. Kendine geldikten sonra görebilirsiniz. Durumu iyi.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Lütfen bunu kabul edin.
Hayır olmaz efendim, buna hiç gerek yok.
Lütfen kabul edin. Onları buraya getirdiniz. Sayenizde iyiler. Lütfen. Bu parayı alın ve köylülere tatlı dağıtın.
Hayır hayır olmaz efendim, lütfen.
Hayır, lütfen alın.
Sizde kalsın efendim.
Size gerçekten minnettarım.
Çok teşekkür ederim.
Peki efendim, geçmiş olsun.
Hoşça kalın.
Lakshmi. Lakshmi. Ne?
Hayır, kalkmayın sakın.
Lakshmi, Lakshmi nerede? Yanımda Lakshmi vardı. Nerede o?
Merak etmeyin, o da bu hastanede. Acil dokuz numaralı odada. Ve o da sizin gibi yaralı.
Hayır, hayır, hayır. Benim onu görmem lazım. Lütfen söyleyin, durumu nasıl, iyi mi? Lütfen.
Bu şekilde hiçbir yere gidemezsiniz. Ayakta duracak haliniz bile yok bayım.
Ama bana onun da yaralı olduğunu söylediniz. Lütfen izin verin onu görmeye gideyim.
Tamam, bunu doktor beye söylerim.
Lütfen.
Şimdi lütfen doktor gelene kadar siz de dinlenin.
O kız seni timsahtan kurtardı ama maalesef timsah bu sefer onu yakaladı.
Olamaz. İyi misiniz?
Evet, ben ben iyiyim ama onun o, o, onun durumu nasıl?
O da bana aynı şeyi sormuştu. Bu kadar erken uyanacağını sanmıyorduk. Sizi merak ettiği için kendine geldi. İlaç onu etkilemedi bile. Bu yüzden ona bir doz daha ilaç verdik. Daha sonra tekrar uyandı ve telaşla sizi aramaya başladı. Engel olmaya çalıştık ama bizi dinlemedi. Sonra birden alnında sindur olmadığını fark etti ve bu onu daha da çok üzdü. Sindur'un evliliğinin simgesi olduğunu söyleyip duruyordu. Madem buradasınız alnına sindur sürün. Yoksa uyandığında bir kez daha üzülebilir bayım. Alın bu sinduru. Bir daha silinmez.
Demek buradasınız.
Laksh, Lakshmi o iyi mi?
Evet iyi ama sizin dinlenmeniz gerekiyor. Hemşire lütfen onu odasına götür. Bir tekerlekli sandalye al. Yürüyecek durumda değilsiniz. Onun da dinlenmesi gerekiyor. Hastaneye geldiğinde durumu kötüydü. Sizi o kurtarmış. İzninizle.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.